Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 24 Kasım akşamına kadar geçerli ürünlerde ilk sırada Ekici ya da Kaanlar markalarından 1 kilogramlık beyaz peynir çeşitleri 169,50. Uzun dana sosis olacak Aytaç ya da Pınar 210 gram 65 lira. Aytaç, Maret, Beşler gibi markalardan da dana kasap sucuk 400 gramlık kutu 175 lira. Şafak kristal toz şeker var 2 kilogram 68 lira. Bilibili yumurta 30'lu kutuda 119,50. Aytaç, Namet, Beşler gibi markalardan çatal sucuk çeşitleri 450 gram 175 lira. Yüzey temizlik havlusu yüzlü seçenekler 72,50. Bint Aktivit bulaşık makinesi tableti var. 50'li poşet 105 lira. Otat, Sek, Kebir gibi markalardan da tereyağı çeşitleri 500 gram her biri 159 lira. Dondurulmuş soğan halkası 450 gramlık seçenekler 27,50. Aknaz'dan tam yağlı beyaz peynir var 750 gram 109 lira. Danet, Torko, Aytaç dana kavurma çeşitleri var 250 gram 175 lira. Dana kangal sucuk da olacak 200 gramlık İkbal, Namet, Aytaç gibi markalardan 89 lira. Poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 82,50. Pekfood'dan lahmacun dörtlü paket 99 lira. Bilibili yumurta 15'li kutuda 69,50. Piliç üst kanat kilogram fiyatı 139 lira. İnci'den yeşil zeytin çeşitleri var 400 gramlık 67,50. 400 gramlık mantar 39,50. Kalçalı piliç but kilogram fiyatı 69 lira. Dana kuzu ızgara köfte dondurulmuş 400 gram 149 lira. Dana parmak sucuk çeşitleri var Sultan, Beşler, Aytaç gibi markalardan 400 gram 175 lira. Dana jambon çeşitleri de indirimde olacak 50 gram 22,75. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında gerçek gününde gelecek resmi katalogdan ürünleri yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Emin'den kuşbaşı dana et 400 gram 169 lira. Sek'ten yarım yağlı süt 1 litrelik 26,50. Tam yağlı süzme peynir Dost marka 1 kilogramlık kutuda 119 lira. Tam yağlı klasik peynir çeşitleri Binvezir'den 350 gram 109 lira. Dana kuzu satır köfte var 400 gram 149 lira. Sarımsak kilogram fiyatı 199 lira. İçimden de yarım yağlı süt 1 litrelik 24,50. Mutfağımdan dondurulmuş patates 1 kilogram 47,50. Hindi füme et var 60 gramlık seçenekler 17,50.
Pınar'dan da yarım yağlı süt 1 litrelik 26,50. İnci'den yeşil ve siyah zeytin çeşitleri olacak 250-200 gramlık seçenekler 44,50. Emin'den dana kıyma 400 gram 159 lira. Karışık kuru yemiş 300 gram 75 lira. Derme lulu hurma 300 gram 34,50. Dut kurusu 150 gramlık paket 35 lira. Ruffles patates cipsi çeşitleri 28,50. Lay's çeşitleri var fırından ya da normal seçenekler 28,50. Doritos'tan da mısır cipsi çeşitleri 27,50. Evet arkadaşlar, BİM bu hafta bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.